Bunu da dersimizi yapalım, bitirelim. Enfal suresinin 7. ayeti kerimesinde yanlış açılan ayeti okuyoruz. Hatırlayın ki Allah size iki taifeden kervan veya Kureyş ordusunda birinin sizin olduğunu vaat ediyordu. Siz de kuvvetsiz olanın, kervanın sizin olmasını istiyordunuz. Oysa Allah sözleriyle hakkı gerçekleştirmek ve Kureyş ordusunu yok ederek kafirlerin ardını kesmek istiyordu. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Hatırlayın ki Allah sizi iki taifeden, kervan veya Kureyş ordusundan birisinin sizin olduğunu vaat ediyordu. Doğrusu ise hatırlayın ki Allah size iki taifeden biri olan Kureyş ordusunun yok edilmesini vaat ediyordu. Bu ayete dikkat edecek olursak yanlış açılan yerde şöyle söyleniyor. <clears throat> Allah size iki taifeden kervan veya Kureyş ordusundan birinin sizin olduğunu vaat ediyordu. Birinin. Demeleri iki ordudan birinin hangisini isterseniz onu vurun, alın manasına gelmektedir. Öyle ya, birisini, hangisini istiyorsan. Halbuki doğru açılış şeklinde ise hatırlayın ki Allah size iki taifeden biri olan Kureyş ordusunun yok edilmesini vaat ediyordu. Kureyş ordusunun yok edilmesini. Bu ayetin doğru açılış şekli ayetin devamında belli oluyor. Ayetin devamı ise oysa Allah sözleriyle hakkı gerçekleştirmek ve Kureyş ordusunu yok ederek kafirlerin ardını kesmek istiyordu. Şimdi burada tamamlandı iş. Şimdi birbirini tekzip eden kelamlarla ayetleri açtıklarında ayetleri hurefalara çevirmişlerdir. Aklı selim olan insan bu şekilde ayetleri açmaz, hatta azıcık ilmi olan bir insan bu ayetin böyle açılmayacağını idrak eder ve ayeti düzgün açmaya çalışır. Çünkü Rabbimiz ayeti kerimesinde şöyle buyurur. Siz de kuvvetsiz olanın, kervanın sizin olmasını istiyordunuz buyurmaktadır. Lakin Rabbimiz ise bu iki ordudan birisinin daha elzem olarak vurulmasını, kafirlerin ardını kesilmesini istiyor. Bunu biraz burada bu ayetin açılış şeklini söyleyecek olursak, Eshab-ı Kiram diyor ki, Ya Resulallah, biz diyor kervanı vuralım, Ebu Süfyan'ın kervanını vuralım, buradan diyor ganimetleri alalım, kuvvetlenelim diyor. Peygamber Efendimiz de yok diyor. Biz Bedir'de savaşacağız diyor. Ve onları ikna ediyor. Bedir'de evvelden geliyor kuyuları, suları aldıktan sonra kuyuları kapatıyorlar. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bak diyor, şu 5000 tane melek. Hepsi diyor senin emrinde. Senin emrinde.
Resulullah Efendimizin melek orduyu görünce Allah'ım diyor, burada bir avuç Müslümanı bu ordu içerisinde hani biz baş edebilir miyiz? Yani kırdıracak mısın? Yani kırılır gider diyor bu ordu. İşte o zaman Allah-u Teala melekleri gösteriyor. 5000 melek. Hepsi hazır. Bunun emrine veriyor. Orada orduyu perişan ediyorlar Mekkelileri. Asıl onların liderleri olan Ebu Cehil gibi başlarındaki adamların hepsini öldürüyorlar. Ondan sonra ertesi sene bunlar intikam almaya geliyor. Tebük'te Resulullah Efendimizin emrini dinlemedikleri için Tebük demişim. Uhud'da okçular yerlerinden ayrılınca zaferi kazanmış olan zaferi hezimete uğratıyorlar. Resulullah Efendimizin de dişinin kırılmasına sebebiyet veriliyor. Efendim sözde intikamlarını almış oldular. Ondan sonra Resulullah Efendimiz bir orduyla Mekke'yi alıyor, teslim alıyor. Hem de harpsiz. Evet. İki taifeden biri Ebu Süfyan'ın kervanıydı. Eshab-ı Kiram ise aralarında istişare yaparak Ebu Süfyan'ın kervanını vurup mallarını alarak kuvvetlenmek istiyorlardı. Halbuki Allah Teala Mekke kafirlerinin arkasının kesilmesini istiyordu. Bu durumda Ebu Süfyan'ın kervanının vurulmasından vazgeçtiler. Rabbimizin vaat ettiği ikinci bir ordu olan kafirlerin ardını kesmek istediği orduya, yani Mekke müşriklerinin ordusuyla çarpışmaya karar verdiler. Allah-u Teala da vaat ettiği meleklere İslam'a yardım ederek kafirlerin kuvvetini keserek İslam'ın yayılmasının önünü açmıştır.